Marksist emperyalizm teorisi bize içinde yaşadığımız dünyanın gidişatını anlamanın anahtarını verir. Bilmem kaç bin kilometreden gelmiş Amerikan askerleri Suriye'de üs kuracak. Avrupa Suriye'de ne yapılacağına dair Jolani'yi Avrupa Birliği toplantısına davet edecek ve biz bunlar hiç yokmuş gibi sizin el sıkışmanıza, tokalaşmanıza vesaireye hiç itiraz etmeyeceğiz. Dediğim gibi herkes kendi çıkarlarını maksimize etme konusunda haklı olabilir. Ben de bir sosyalist olarak emperyalizmle, dinci gericilikle, cihatçılıkla oturulacak her masaya, yapılacak her anlaşmaya itiraz etme hakkına sahibim. Bu hiç de öyle Kürtlere akıl vermek falan filan değil. Son yıllarda uydurdukları bir kavram da bu. Kürtlere akıl vermek. Kardeşim kimse kimseye akıl vermiyor. Üstelik bizim gibi adamların işi gücü bildiklerini insanlara Türk, Kürt, Laz, Çerkez vesaire diye ayırt etmeden anlatmak. Benim derdim bu ülkede etnik kökeni hiç fark etmeksizin, hiçbir milliyetçiliğe savrulmaksızın bu ülkenin yoksul emekçi insanlarının yanında durmak. Onların gasp edilen emeklerinin, sömürülen emeklerinin bir şekilde mücadelesini vermek, buna itiraz etmek. Ne Kemalizmi, ne ulusalcılığı. Ulusalcı da, milliyetçi de, dünyaya milliyetçilik perspektifinden bakan da sizlersiniz. Emperyalizmle en ufak bir derdi olmayan sizlersiniz. Kürt hareketinden daha çok Kürtçüsünüz. Kraldan daha çok kralcısınız. Bunlar artık böyle söylemek lazım. Yani bunları söylemediğiniz sürece böyle Türkiye bambaşka bir yere gidiyor. Orta Doğu bambaşka bir yere gidiyor. Dünya zaten bambaşka bir yere gidiyor.
Ya bak, Bakırhan'ın açıklaması. Bakırhan bugün bir açıklama yaptı. Yine kısmen böyle HTŞ ile SDG'nin anlaşmasını hedef alanları karşısına koydu ve dedi ki Suriye'de Kürtlerin Demokratik Cumhuriyet'in eşit birer yurttaşı haline gelmesi bizim için muazzam bir zaferdir diyor bu anlaşmayla. Şimdi aynı Bakırhan dün 24 saat geçmedi üstünden ya, Suriye'de bir katliamın devam ettiğini, karanlık bir rejim inşa edildiğini söylüyor. Şimdi aradan 24 saat geçmeden yani o faşizan, karanlık, katliam yapan rejim seninle oturdu bir anlaşma imzaladı diye Demokratik Suriye rejimi haline geliyor birden. Şimdi demokrasinin tek kriteri, yani bu dediğin çerçeve üzerinden söylüyorum ben de. Evet, bir Kürt milliyetçisi için, Kürt aşırı milliyetçisi için çok anlaşılır.
Yani niye anlamasın ki? Ama genel bir yani o aşırı sağcı, aşırı milliyetçi, faşizan bir kodla konuşmuyorsanız sizin için bir katliam katliamdır arkadaş. Katliamdır. Bunun şeyi yok. El-Kaide'den ya şimdi IŞİD'le savaştın abi sen. Şimdi iktidarda kim var? IŞİD var. HTŞ dediğin IŞİD'in içinden Bağdadi'nin hadi git Suriye'yi işgal et deyip cebine para koyduğu gönderdi adam. Colani dediğin senin adam özü bu. Geldi Türkiye sınırına. O zaman Ahrar-ı Şam AKP'nin yani aynı ideolojiye sahip. Ahrar-ı Şam Türkiye'den aldığı silahları verdi bunlara. Bunlar kendi ifadeleri, ben söylemiyorum. Ahrar-ı Şamlılar diyor ki evet biz Türkiye'den silah aldık gittik Golani'ye verdik. ABD silah verdi. ABD'nin silahını getirdiler verdiler. Askerleri yaralandı. İsrail Sahra Hastanesi kurdu, tedavi etti. Bunlar IŞİD militanlarıydı. Sonra adlarını değiştirdiler. Şimdi böyle baktığın zaman yani buradan şeyi geçtim. Kürt milliyetçisi olarak, bir Kürt aşırı sağcısı olarak bu hareketi destekleyen benim de hiçbir itirazım yok. Ama arkadaş yani sen kendine solcuyum deyip nasıl desteklersin bunu? İnanılır gibi değil. Yani o bir akıl süngerleşmesi yaşıyorlar resmen orada.